Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün aslında benim denemek istediğim bir şey var. Yani bir süre denemek istediğim bir şey. Onunla ilgili ilk adımım ekmek yapmak oldu. O da şu, aslında hani glutensiz beslenmekle ilgili birçok şey okuyoruz, görüyoruz, işte deneyen insanları dinliyoruz vesaire. Gerçekten merak ettim. Çünkü mesela dikkat ettiğimde, hani çok fazla beyaz ekmek yediğimde veya işte bir makarna yediğimde inanılmaz derecede bir ağırlık hissediyorum. Muhtemelen zaten çoğunuz da böyle hissediyor olabilirsiniz. O sebeple hani glutene karşı bir alerjim işte veya bir rahatsızlığım vesaire olduğunu sanmıyorum ama hani glutensiz beslendiğimde insanların söylediği gibi hafif hissedecek miyim? Nasıl diyeyim, hani hem kilo da verebiliyor musunuz bu arada? Birçok insan bunu da kendisinde gözlemlemiş. Hani o tür şeyler olacak mı veya vücudum nasıl bir tepki verecek, bunu merak ediyorum ve ekmek yapmak istedim. Çünkü hani ekmek tüketiyorum, kahvaltımı ekmekle yapıyorum. Yani birçoğumuz öyleyizdir muhtemelen. O yüzden de ekmekle başlayayım dedim. Şöyle ben hemen açayım dinlendirdiğim ekmek hamurumu. Şöyle yaptım. Zaten hani videonun aralarında göreceksiniz. Şu şekilde hamurum şu an. Kara buğdaydan yaptım. Kara buğdayı aldım. Bir güzel 8 saat boyunca bir kabın içerisinde suda beklettim. Normal bir su yani, hani sıcak veya soğuk olması fark etmiyor. 8 saat, 7 saat de olur pardon, ben 7 saat beklettim. Beklettikten sonra onları bir güzel süzdüm. Zaten görüntüler de var. Sonra da blenderdan geçirdim. Blenderdan geçirirken de yaklaşık 300 ml kadar, 1,5 su bardağı kadar su koydum. Bir güzel blenderda onları öğüttüm. Şimdi beklettiğim kara buğdayı süzeceğim başka bir kaba. Şimdi kara buğdayları bir güzel öğütücüden geçireceğim. Blender'a dökeceğim.
Sonrasında ise bu tencereye aldım. Yani herhangi bir kaba alabilirsiniz. Üzerine az önce görmüş olduğunuz gibi bir örtü örtüp 13 saat beklettim. Yani üzerinde şöyle kabarcıklar olması gerekiyor. Ben de o kabarcıklar oluşmuş. Ama 11. 12. saatte baktığımda oluşmamıştı. O sebeple 13 saat, 13 saat 15 dakika kadar beklettim. Yani oda sıcaklığında bekletiyorsunuz bu arada. Şimdi gelelim püf noktasına. Tuzum nerede? Tuzu getirmemişim. Bir saniye. Şimdi şöyle yapıyorum. Bu hamurun içerisine bir çay kaşığı kadar tuz ekliyoruz. Tatlı kaşığıyla yapıyorum ama olsun. Şöyle tuzumu ekledim. Aslında istediğiniz gibi çeşitlendirebilirsiniz bence. Ben biraz kekik koyacağım. Ekmekte kekiği seviyorum çünkü. Evet, biraz kekik ekledim. Susam koyabilirsiniz ama ben çörek otunu daha çok seviyorum. O yüzden çörek otu ekleyeceğim biraz içerisine. Hop. Evet. Şimdi bir güzel spatula ile karıştıracağım. Gerçekten şu anda da bile çok güzel kokuyor. Karabuğdayı marketlerden alabilirsiniz. Yani Türkiye'de hangi marketlerde şu an var bilmiyorum ama genelde bu tür şeyler yani Carrefour'da, Migros'ta olur mu bilmiyorum ama Makro Center'larda oluyor. Karabuğdayı gayet kolay bir şekilde edinebilirsiniz. Yani aslında Türkiye'de ne kadar olduğunu da bilmiyorum ama burada büyük bir paketi şöyle göstereceğim. Şöyle büyük bir paketi. Daha doğrusu bunun içinden 3 bardak çıkıyor. Herhalde 15 liraya falan denk geldi ya da 19 liraya denk geldi. Dediğim gibi bu ekmeği 2 bardak, 2 su bardağı karabuğdaydan yapıyoruz. 2 su bardağı karabuğdayı dediğim gibi 8 saat suda bekletiyoruz. Sonra 1,5 su bardağı suyla blenderdan geçirip 13 saat kadar üstünde kabarcıklar çıkana kadar oda sıcaklığında bekletiyoruz. Şimdi ben Tefal'den şöyle bir şey almıştım. Kek kalıbı. O kek kalıbında yapacağım. İçerisine şöyle bir fırın kağıdı yerleştiriyorum yapışmaması için. Yani yağlamayı tercih etmiyorum ben. Fırın kabı daha mantıklı geliyor. Bu şekilde boşaltacağım.
Evet. Bir güzel sıyıralım tabii. Bu arada şöyle plastik uçlu aparatlara bayılıyorum. Yaptığınız gibi şöyle hiç iz bırakmıyor. Yani hiçbir şekilde geride yemek <laughs> kalmıyor. Çok güzel bir şekilde sıyırıyor. Evet, sonuç olarak karabuğdayla, zaten karabuğdayda gluten yok, glütensiz bir ekmek elde etmiş olacağız. Ben şimdi bunun üstünü bir de çekirdekle süslemek <laughs> istiyorum. Biraz, yani çekirdekli ekmeği çok seviyorum ben. Bakın nasıl olacak, arada da yedim. Şöyle çekirdekleri serpiştiriyorum. Yes, şimdi ekmeğim bu şekilde hazır, <laughs> çiğ halde. 180 derecede fırın, yani 180 derecede önceden ısıtılmış fırına atacağım. Yani internette araştırdığım tariflerde 40-45 dakika diyor. Ben de piştikten sonra ne kadar sürede piştiğini sizinle paylaşacağım. Şimdi fırına gönderiyorum. Çıktığında da nasıl bir görüntüye sahip olduğunu ve tattığımda nasıl bir lezzete sahip olduğunu sizlerle paylaşacağım. Tekrar merhaba herkese. Evet, ekmeğim pişmiş. Üstünden dumanlar çıkıyor. Çok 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 güzel kokuyor. Tadı çok lezzetli. Yani bu kadarını beklemiyordum açıkçası. Çok güzel olmuş. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Kesinlikle yapın diyorum. Bu bir bütün ekmek. İki kişiyseniz yaklaşık 3 gün 4 gün gidecektir. Bir kişiyseniz bir hafta kadar gidecektir size. Gayet sağlıklı, glütensiz, kara buğdaydan yapılmış. Susamlı, kekikli. İçine isterseniz ceviz koyun, isterseniz nane koyun, zeytin koyun, sarımsak koyun. Nasıl çeşitlendirmek istiyorsanız. Ben üzerlerine çekirdek dökmüştüm biliyorsunuz. Bir de pişerken biraz şey yaptım. Üzerine zeytinyağı sürdüm. O kadar. Gayet güzel bir sonuç elde ettim. Tavsiye ediyorum gerçekten sizlere de. Eğer tarifimi yaparsanız şimdiden hepinize afiyet olsun. Görüşmek üzere.